Herkese merhaba. Bugün de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çalışan hanımlar için özellikle çok pratik düdüklü tencerede bezelye yemeği yapacağım. Belki bezelye yemeğini herkes biliyor diye düşünebilirsiniz ama bir de düdüklü tencerede denemenizi tavsiye ederim. İlk önce malzemelerimi sıralamakla başlıyorum. Hemen hemen yani bir kase kadar bezelye kullanacağım. Biraz maydanoz, yüz gram kadar kıyma, iki tane patates, iki tane havuç, bir tane soğan, yarım çay bardağı ayçiçek yağı, bir yemek kaşığı tepeleme dolusu salça, tuz ve karabiberimiz var. Hemen malzemelerimi karıştırarak başlıyorum. Öncelikle malzemelerimi doğrayarak başlayayım. Patatesimi daha önceden doğradığım için kararması, kararmaması için suya da beklettim birazcık. Şimdi boşaltıyorum. Patateslerimi çok ufak doğramıyorum çünkü düdüklüye atacağım için patatesler erken pişecektir. Birazcık patatesleri diğerlerine göre iri doğruyorum. Hemen göstereyim ne kadar iri olduğunu. Şu şekilde iri iri doğruyorum. Şuraya alayım. Eğer ufak olursa patates erken piştiği için çabuk pişer ve dağılır. Bunlara sebebiyet vermemek için patateslerimizi birazcık iri doğrayalım. Patateslerimi bu şekilde doğrayarak devam edeceğim. Patateslerimi bu şekilde doğradım. Havuçlarımı da böyle. Hepsini, bezelyeyi de havucu da hepsini birbirine karıştıracağım. Çok kalın değil. Havuçlar daha geç pişer çünkü. Daha ince ince doğruyorum havuçları. Hepsini böyle doğrayacağım. Havuçlarımı da doğradım. Hemen kuru soğanımı da doğruyorum. Soğanımızı yemeklik. Bu şekilde. Çok pratik oluyor. Hepsini bezelyeyi, havucu, patatesi attığım zaman düdüklüde sadece on dakika kaynadıktan sonra on dakika tutacağım. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok pratik ve lezzetli bir yemek oluyor. Şimdi soğanlarımı tencereye alıp yağıma dökerek başlıyorum. Düdüklümü açıyorum. Altını yakıyorum ve yağımı koyarak başlıyorum. Ben zeytinyağı kullanıyorum. Çok fazla yakmayacağım. Zeytinyağı çünkü fazla yakılmaz. Genelde yemeklerimi çoğunlukla zeytinyağı kullanıyorum. Daha sağlıklı olduğu için. Sadece kızartmalarda ve pilav, makarna tarzı yiyeceklerde ayçiçek yağı kullanıyorum. Diğerlerinde zeytinyağı kullanıyorum ben. Bu şekilde pembeleşene kadar kavuracağım. Daha sonra kıymamı ekleyeceğim. Soğanlarımı kavurdum. Şimdi hemen kıymamı da ekliyorum.
Çok fazla soğanları pembe, yani yakıcı duruma getirmedim. Biraz kavurdum çünkü zeytinyağıyla yaptığım için. Bu şekilde kıymalarımı da birazcık kavuruyorum. Kıymalarımı da kavurdum. Çok fazla değil. Hemen salçamı ekliyorum. Bunu da karıştırıyorum. Bezelyemi ve patatesimi, havucumu da ekliyorum. Üzerine tuzumu da ekliyorum. Tuz isteğe bağlı olarak ne kadar isterseniz o kadar koyun. Ben bir tatlı kaşığı kadar koydum. Bu şekilde. Fazla kavurmayacağım. Kaynar su dökeceğim üstüne. Daha pratik olsun diye. Ben kettle'da kaynattım suyumu. Suyu artık göz kararı koyarsınız. Koyuluğunu nasıl istiyorsanız ona göre ayarlarsınız. Maydanozumu da ekliyorum. Maydanoz da tamamen isteğe bağlı. İçerisinde güzel bir renk görüntüsü veriyor. Ben o yüzden ekliyorum. Kavurdum, bu yeterli. Şimdi suyumu ekleyeceğim. Şimdi suyumu ekleyeceğim. Suyumu da ekliyorum. Şöyle bir karıştırıp bakacağım. Şimdi düdüklü olduğu için biliyorsunuz suyu çok fazla bitirmiyor. Biraz daha eklediğim zaman yeterli. Ayarlıyorum. Kaynadıktan sonra düdüklüden ses gelmeye başlayınca altını kısıyorum ve süre tutup on dakika sonra kapatıyorum. Bezelyemi on dakika pişirdim. Bir beş dakikada havasının çıkmasını bekledim ve kapağını açıyorum. Şu şekilde havası kalmış içinde. Hemen servis tabağımı alıyorum ve bezelyelerin pişip pişmediğini göstereceğim size. Evet, bezelyelerim hemen bakıyorum. Size de göstermek için hemen bir çatalla eziyorum ki piştiğini anlayın. Bu buzlukta çıkarttığım bir bezelye. Hiçbir şekilde haşlanmış falan değil. Patateslerim de çok güzel pişti. Havuçlarım da.
Gayet de güzel. Denemenizi tavsiye ediyorum. Çok da pratik. Yapacak olanlara afiyet olsun. Şimdi size son bir notum var. Ee, videolarımdaki tarifleri yapmak isteyen arkadaşlara bir notum var. Tarifimi denemeden önce lütfen videonun altında yazılı olan malzeme listesi bölümüne baksın. Bazen videolarda unuttuğum olabiliyor. Onları not olarak veriyorum. Unutmayın lütfen. Hoşça kalın.